Değerli eğitmenler, öğretim teknolojileriyle ilgili dikkat etmemiz gereken birkaç tane konu var. Şimdi onlara değinmek istiyorum. Bunlardan birincisi, öğretim teknolojilerini her derde deva bir ilaç olarak görmek. Bunu ben zamanında çok yaptım. İşte bir teknoloji entegrasyonu yaparsam ve bu çok canlı, çekici bir teknoloji olursa öğrenme çok olacak diye düşünüyordum. Bütün problemleri çözecek, sınıf yönetim problemlerini çözecek, işte performansı düşük öğrencilerin öğrenmesini sağlayacak. Ama böyle olmuyor. Bu şekilde bakmamamız lazım öğretim teknolojilerine. Bir şeye böyle bakacaksak öğretim tasarımına bakabiliriz. Ama öğretim tasarımı da işte bir teknolojiyi entegre edip bitmiyor. Çok kompleks bir süreç. Bir diğer kavram Everest sendromu. Bu da hani Everest orada, o zaman çıkalım. Bu şekilde yaklaşmak, hani böyle bir teknoloji var elimde, o zaman hadi kullanayım. Bu şekilde olmamalı. Bunun yerine daha önceden de konuştuğumuz gibi içeriği, pedagojiyi, sonra teknolojiyi düşünmemiz gerekiyor ve gerçekten o teknolojiyi kullanmaya, o harcayacağımız efora değiyorsa, o paraya değiyorsa o zaman kullanmalıyız. Bir diğer kavram yenilik etkisi, İngilizcesi novelty effect. Genellikle deneylerde şunu gözlemliyoruz. Bir teknoloji entegrasyonu olduğunda öğrenme, etkileşim, motivasyon artıyor. Fakat bunun sonra yenilik etkisi olduğunu görüyoruz çoğunlukla. Her zaman değil. Ve bu yüzden deneylerde başladıktan sonra deney başlıyor. Ölçümü 2 hafta sonra yapıyorlar. Çünkü yenilik etkisinin 2 hafta sonra kaybolduğunu gözlemliyorlar. Ve bu yenilik etkisine dikkat etmeliyiz. Bir entegrasyon yaptık ve öğrenme motivasyon bir anda çok arttı. Aa, çok başarılı bir entegrasyon oldu diye düşünmemeliyiz. 2 hafta sonra etkilerin hepsi kaybolabilir. Bir diğer kavram ise transparan bir teknoloji entegrasyonu yapabilmek. Burada sanal gerçeklik örneğini vermeyi seviyorum ben. Gerçekten transparanlığı çok düşük bir teknoloji, sanal gerçeklik teknolojisi. Bu da şu anlama geliyor. Yani teknolojiyi kullanması çok zor. Kullanması çok zor olduğu için öğrenmenin önüne geçiyor bir bakıma. Öğrenci teknolojiyi çözecek, ona girecek, bağlanacak ve atıyorum oradan bir online öğrenme yapıyorsanız sanal gerçeklik üzerinden transparanlığı daha da azalıyor. Ama başka bir teknolojiyi düşündüğümüzde mesela örneğin Kahoot'u düşünebiliriz burada. Öğrencilerin özellikle cep telefonları varsa siz PIN numarasını yansıtıyorsunuz ve öğrenciler anında o PIN numarasını girerek telefonlarından katılabiliyorlar ve tak oyunun içerisindeler ve her zaman kullandıkları bir alet, kullanmayı bildikleri bir alet ve her şey çok hızlı ve çok hayata entegre bir şekilde gerçekleşiyor. Öğrenciler doğrudan sorulara ve o değerlendirmeye yoğunlaşabiliyorlar. Bir de bu kavramı bilmemiz önemli.